Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kahvaltılık tarifi yapacağız. Öncelikle çırpma kabıma iki tane yumurtamı alıyorum. Bir bardak sütümüz var. iki yüz miligramlık bardaklarla bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bununla da hafif bir çırpacağım. Ve elli gram kaşar peynirimiz var. Kaşar peynirimi ilave ediyorum. elli gram lor peynirim var. Lor peynirimi de ilave ediyorum. Bir tutam altı yedi dal maydanozumuz var. Maydanozumuzu da ilave edelim. Bir çay kaşığı pul biberimiz var. Pul biberimi de ilave ettim. Şöyle bir karıştıracağım. Tuz eklemeyeceğim. Benim lor peynirim tuzlu. Sizler bir tatlı kaşığı tuz ilave edebilirsiniz. Ve şimdi unumuz üç su bardağı un hazırladım. Unumuzu kontrollü bir şekilde koyalım. Bir paket kabartma tozumu da ilave ediyorum. Evet, kaşıkla hamurumu toparladım. Şimdi elimle yoğurmaya başlayacağım. üç bar-, üç su bardağı unumun tamamını koydum. Ve şimdi elimle hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandık. Şimdi hamurumuzu bir güzel burada yoğuralım. Hamurumuzu toparladık. Şimdi tezgahımıza bir miktar un serpelim ve hamurumuzu iki eşit parçaya böleceğiz. Harika bir çörek oluyor arkadaşlar. Sizlere garanti veriyorum. Gerçekten kahvaltınızda tüketebileceğiniz harika bir kahvaltılık tarifi. Şimdi elimizle hamurumuzu şöyle büyütüyoruz. Çok hafif un serpelim.
Şöyle bir altını havalandıralım. Şöyle yapışmadığından emin olalım ve çöreğimizi dilimliyoruz. Evet, şimdi tavamızı alalım. Yarım çay bardağı yağımızı tavamıza aldık ve şimdi çöreklerimizi dikkatli bir şekilde tavamızın içerisine yerleştiriyoruz. Tavamızın büyüklüğünde çöreğimizi açarsak daha kolaylık olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çöreğimizi tavamıza aldık ve şimdi ocağımıza. Evet, çöreğimiz harika bir şekilde pişiyor. Kabardı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orta ateşte pişirelim. Çok yüksek ateş olmasın. Ve şimdi böreğimiz burada pişerken ben diğer hamurumu da açmak istiyorum. Verdiğim ölçülerden gördüğünüz gibi iki tava çöreğimiz çıkacak arkadaşlar. Hafiften unladık ve elimizle büyütüyoruz hamurumuzu. Kokusu da inanın çok harika. Şu anda mutfakta kaşarlı, lor peynirli, sütlü, yumurtalı çocuklarınız için de harika bir değişik kahvaltı türü olacak arkadaşlar. Denemeniz, denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten memnun kalacaksınız. Zahmetsiz, kolay. Gördüğünüz gibi çayınızı demleyene kadar yapabileceğiniz bir çörek yaptık bugün sizlerle. Evet, çöreklerimizi çevirelim. Harika bir şekilde kızardılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir lezzet oldu gerçekten. Denemenizi tavsiye ediyorum.
Kenarından çok az bir daha yağ gezdirelim. Evet, çöreklerimiz kızardı arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika bir şekilde iki yönü de kızardı. Harika bir kahvaltılık oldular. Bakar mısınız? Kabardı, çok güzel. Evet, ikinci çöreğimi de tavama koydum ve onların da kızarmasını sağlayacağım. Evet, çöreklerimin ikinci tavasında pişirdim gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bundan sonra gelen videolarımdan haberdar olmak için zil sesini açmanızı rica ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi ikinci tava çöreğimi de pişirdim. Evet, bir tarifin daha sonuna geldik. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Harika bir lezzet oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.